Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, diğer videomuzda edat, bağlaç, ünlem konusuyla ilgili on soru çözmüştük ve konuyu tamamlamıştık. Bu videomuzda artık yeni bir konuya geçiyoruz. Fiil, eylem konusuna geçiyoruz. Ee, fiiller birçok kategoride inceleniyor ama biz ilk kategorisini bu dersimizde işleyeceğiz. Anlamlarına göre fiilleri işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle e, fiil nedir? Ee, bunun tanımıyla bir başlayalım. Fiil biliyorsunuz ki iş, oluş, hareket bildirip kip ve kişi eki alan sözcüklere biz e, eylem adını veriyoruz. Yani e, cümlede bir hareket, e, bir iş yapma anlamı e, varsa biz anlıyoruz ki bu cümlede fiil kullanılmıştır ki zaten eylem olmayan cümle, yani yükleme olmayan cümle e, olmaz. Bakalım hemen bir örnek e, vermişiz burada. İşten çıktıktan sonra biraz yürüdüm. Bu cümlede bir hareket bildiren yürümek sözcüğü. Yani şimdi şöyle e, ayırıyoruz. Yürümek. E, dili geçmiş zaman almış. E, yürüdü ve kişi eki birinci tekil kişi ben ekini almış. Yürüdüm olarak kullanılmış. Bu eylem olmuş diyoruz. Şimdi dediğimiz gibi ilk olarak anlamlarına göre fiilleri biz ele alacağız. Anlamlarına göre fiiller de kılış, durum, oluş olarak üçe ayrılıyor. Öncelikle kılış fiilleriyle başlayacağız. Ee, şimdi kılış fiilleri öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen, öznenin bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Yani bir nesne alıyor. O zaman ne olmuş oluyor? Biliyorum çatı konusunu daha işlemedik ama geçişli fiiller oluyor. Nesne alabilen fiillere biz geçişli diyoruz. Bu fiillerde öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne vardır. Yani e, eylem kesinlikle nesne almış olmalı. Kılış fiili olması için. Bir cümlede özneyi, yani işi yapan kişiyi bulmak için yükleme, kim, ne sorularından birini sorarız. Özneyi bulduktan sonra öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne olup olmadığını bulmak için ise yükleme, ne, neyi, kimi sorularından birini soruyoruz. Yani yine aslında ilk söylediğimizde belirttiğimiz gibi kesinlikle ve kesinlikle ee, bu çünkü sınırları çok belli bir olay. Kılış fiilleri nesne alması zorunlu fiiller.
Eğer fiili sorduğumuz ne, neyi, kimi sorularından birine cevap alabiliyorsak, yani nesne varsa cümlede bu fiil kılış fiilidir. Hemen şimdi örneklerle bunu pekiştirelim. Şimdi annem bize kitap okudu. Şimdi okudu yüklem. Okuduyu bulduk. Okuyan kim? Annem. Kim okudu? Bize. Bunlar cümlenin ögeleri. Annem bize ne okudu? Kitap okudu. Ki okumak zaten okumak fiili, dergi okumak, gazete okumak, kitap okumak, kağıt okumak, akıl okumak, bunu çoğaltabiliriz. Yani nesne alabilen bir fiil okumak zaten. Ee, açıklamamızı da okuyalım. Kim okudu sorusunu sorarak özneyi bulduk. Yükleme ne okudu sorusunu sorduğumuzda da kitap cevabını aldık. Yani kitap bizim burada belirtisiz nesnemiz. Yani öznenin yaptığı işten etkilenen de varlıktır. Sonuç olarak okuma fiili nesne alabildiği için kılış fiilidir. Yine e, burada başka örneklerimiz var. Kardeşim evin camını kırdı. Kırdı. Neyi kırdı? Evin camını. Bu belirtili nesne. Bu belirtisiz. B yazınca sanki ikisine de B oluyor zaten. Ee, yine bu da bir kılış fiili. Anlatmak. De, neyi anlatmak? Mesela derdini anlatmak. Masal anlatmak. İlla belirtili nesne alması değil olay burada. Nesne alması sadece. Yine burada kılış fiili. Hani direkt e, şurada da şu örnekleri vermek istedim. Direkt hani cümle içinde değil, bir fiilin tek başına da ne fiili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ee, bilmek <laughs> iyi denk geldi. Yine zaten neyi, kimi e, sorduğumuzda mesela neyi okumak, neyi bilmek, neyi anlatmak, neyi yapmak e, gayet e, anlamlı bir soru oluşturuyorsa bu kılış fiilidir. Mesela cevabı bilmek denmiş burada. Neyi görmek, neyi sormak, neyi dikmek, neyi atmak, neyi almak, neyi dinlemek, neyi öğrenmek hepsi gayet e, mantıklı cevaplar veriyor bize ve nesne alabildikleri için hepsi kılış fiilidir. Kılış fiilini anladığımızı düşünüyorum. Dediğimiz gibi cümlede e, yine yap, e, yaptığı işten etkilenen, öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne alabiliyorsa, yani fiilimiz geçişliyse kılış fiili oluyor. Şimdi durum fiillerine bakalım.
Durum fiilleri de öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan fiillerdir. Durum fiillerinde öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne yoktur. Bunlar da tam tersine geçişsiz fiillerdir. Yani nesne alamayan fiillerdir. Ve bu yüzden de ne, neyi, kimi sorularına cevap alamıyoruz sorduğumuzda. E, durum fiilleri insanların bazen kendi isteğiyle bazense kendi iradesi dışında gerçekleştirdiği fiillerdir ve bitmesi için, bakın burası çok önemli, bitmesi için başka bir fiilin başlaması gerekir. Hemen bunu örneklerimizde daha iyi anlayacağız. Açıklama kısmını geçeyim. Dün gece erkenden uyumuşum. Şimdi daha demin e, dediğimize gelelim. Şimdi durum fiillerin bitmesi için başka bir fiilin başlaması gerekiyor demiştik. Uyumak fiilinin bitmesi için kalkmak fiilinin başlaması gerekiyor. Mesela buradan anlayabiliriz durum. Neyi uyumuşum? Cevap alamıyorum. Yani nesnede yok. Nesnede alamadığı için durum fiili ve dediğimiz gibi e, süreklilik gösteren bir şeyi anlatıyor. Yani uyumuşum. Uyumak her gün yaptığımız bir eylem değil mi? Ve o anki zaten isminin durum olması da bu. O anki durumumuzu yansıtıyor aslında cümlede. Ee, hemen şu açıklamamızı da okuyalım. Yukarıdaki cümlede uyumak fiili öznenin uyuma işi sırasındaki sürekliliğini gösterir. Evet. Ayrıca uyuma işinin bitmesi için başka bir ha, uyanmak, ben kalkmak dedim. Uyanmak eyleminin başlaması gerekmektedir. Bu cümlede yükleme de ne, neyi, kimi uyudu gibi sorularını sorduğumuzda da hiçbir cevap alamıyoruz. Yani uyumak fiili nesne alamadığı için durum fiilidir. Diğer örneklerimize bakalım. Arkadaşım yan binada oturuyor. Oturmak fiili neye oturmak, ne oturmak olmadığı için zaten nesne alamadığı için durum fiili. Gitmek, neyi gitmek yok, cevap yok. Ağlamak, neyi ağlamak. Bunlar zaten hep anlık durumumuzu belirten e, eylemler bu arada anlam olarak da. Neyi ağlamak yok. Neyi gülmek, neyi uyanmak, neyi çıkmak, neyi gitmek. Bakın gülmenin bitmesi için durmamız gerekiyor. Yani durmak, ağlamak demeyeyim. Ağlamanın bitmesi için gülmemiz gerekiyor. Uyanmanın bitmesi için uyumamız gerekiyor. Çıkmanın bitmesi için girmemiz gerekiyor. Gitmenin bitmesi için gelmemiz gerekiyor. Hani hepsini böyle tek tek yapmayayım ama dediğimiz gibi bu eylemlerin bitmesi için başka bir eylemlerin başlaması gerekiyor ve nesne almamaları gerekiyor. Sonuç, pardon, son olarak da oluş fiilleri. Şimdi oluş fiilleri tamamen tek bir cümleyle özetleyebiliriz. Kendiliğinden olma anlamı var. Ya bir oluşum geçiriyor aslında eylem cümlenin içinde.
Yani kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiillerdir. Oluş fiillerinde dediğimiz gibi daha çok kendiliğinden, zaman içerisinde kendiliğinden olma söz konusu. Ya hem kendi iradesi dışında hem de başkasının yardımı olmadan kendi kendine olma anlamı var. Oluş fiilleri bir durumdan başka bir duruma geçildiğini veya geçilmekte olduğunu bildirirler. Hemen örneklerimize bakalım. Şimdi sonbaharda yapraklar sararır. Sararmak fiili öznenin, yani öznemiz ne? Yapraklar. Ee, zaman içerisindeki değişimini anlatıyor ve e, yaprakların sararması, yani insanlar mı sarartır veya herhangi başka canlılar mı sarartır? Hayır. Peki e, yaprak iradesi dahilinde mi sararır? Buna da hayır. Ya sararmak kendi kendine olmak. Hani doğanın bir kanunu. Ee, ne derler? Evrim değil de bir oluşum yani. Yapraklar bir oluşum geçiriyor burada sararmakla beraber. Yapraklar yeşilden sarıya dönmüş, bir değişim yaşanmıştır. Dediğimiz gibi başka bir durumdan başka bir duruma geçme. O an geçilmekte olduğunu anlatıyor. Ee, bu değişim öznenin iradesi dışında zaman içerisinde kendiliğinden olmuştur. Ee, bu yüzden de biz buna oluş fiili diyoruz. Zaten daha çok e, oluş fiilleri fiil, pardon bitkilerde oluşan değişimler. Tabii ki de insanlarda da oluşan ama en çok göreceğiniz örnekler yaş, e, sararmak, kızarmak gibi örnekler olacaktır. Ama mesela buradan bakalım. Kuzenim görmeyeli çok büyümüş. Şimdi büyümek farkında olunan bir eylem mi? Hayır, biz zaman içerisinde büyüyoruz. Bunun farkında olmadan büyüyoruz ve kendi kendimize büyüyoruz. Dışarıdan bir yardımla değil. Yaşlanmak yine yani yaş almamız da aslında biz bunun farkında olmadan yaş alıyoruz. Uzamak yine boyumuzun uzaması, ağarmak, paslanmak, solmak yine burada hani bir bitki e, kendi iradesiyle mi soluyor? Hayır. Kendi kendine soluyor. Başka bir e, dışarıdan yardım almadan soluyor. Soluyor. Yine acıkmak. Oluş fiilleri bu şekilde. Yani oluş fiilini şöyle özetleyeceğiz. Kendiliğinden olma. Dışarıdan bir etki söz konusu değildir oluş fiillerinde. Şimdi kılış, iş fiilini gördük. Bu fiiller neydi? Şuraya yazalım. Nesne alabilen fiillerdi ki zaten iş yapma durumu var burada ki ismi de oradan geliyor. Durum fiilleri. Bunlarda da nesne yoktu. Bu ikisi tam zıt fiillerdi zaten. Nesne alamıyordu. Anlık o anki yaptığımız veya durumumuzu yansıtan fiillerdi. Bu fiillerin bitmesi için de başka fiillerin başlaması gerekiyordu. Bir de son olarak oluş fiili vardı ki oluş fiilleri de kendiliğinden olan fiillerdi. Dışarıdan yardım almadan kendiliğinden olan ve öznenin iradesi dışında gerçekleşen fiillerdi. Şimdi e, bunları gördük. E, iki tane örnek soru koydum e, slaytımıza. Onları çözelim. Bu dört şıktan oluşmuş. Ya ben son şıkkı bilmiyorum. Gözden kaçtı. Olsun bakalım. Hangisi diyor oluş bildirmektedir. Bakalım. Babam eve bir elektrikçi çağırmış. Çağırmış fiilimiz çağırmak. Neyi çağırmak? Bir cevap alıyor. Ya da ne çağırmış? Babam eve elektrikçi çağırmış. Nesne alabilen bir fiil değil mi? Bu o zaman ne? Kılış fiili. Ki zaten kendiliğinden olma bir anlamı yok. Çağırmak e, birinin etkisiyle yapılabilecek bir şey. Evine yeni bir bilgisayar almış. Almış, o almış, o evine ne almış? Yeni bir bilgisayar. Yine burada da nesne almış ve kılış. Kardeşim bu sabah çok geç uyandı. Neye uyandı? Olmuyor. Peki uyanmanın bitmesi için uyumak fiilinin başlaması gerekir mi? Evet. O zaman bu bir durum fiili. Sulamayınca bütün çiçekler solmuş ki zaten az önce direkt örnekte gördüğümüz gibi solmak, çiçeklerin solması kendiliğinden olan bir şey ve çiçeklerin iradesi dışında olan bir şey. O yüzden cevabımız solmak, oluş fiili. Evet, son sorumuz. Ee, diyor ki hangisinde yukarıda söz edilen fiillerin tümü örneklendirilmiştir? Bakalım. Anlattıkları şeylerin niteliğine göre fiiller yine kılış, durum, oluş. Şimdi bunu sırayla istemiyor sanırsam. Üçünden de bulmamız gerekiyor. Bakalım. Delmek. Neyi delmek? Duvarı delmek oluyor değil mi? Bu bir iş fiili. Dizmek. Neyi dizmek? Taşları dizmek, çatalları dizmek, kitapları dizmek. Bu da iş fiili. Ezmek. Neyi ezmek?
Taş ezmek. Şu an aklıma <laughs> gelmedi de. Yine başka bir şeyler ezmek. İnsan ezmek bile oluyor. Yani bunların üçü de iş fiili. Yani bırakın üçünü, tek bir örneklendirilmiş. Solmak, şöyle yanına yazalım. Üstüne sığmayacak. Solmak zaten oluş fiili. Susmak. Ney susmak? İş olmuyor. Durum fiili. Susmanın bitmesi için konuşma fiilinin başlaması lazım. Durumu en iyi anlamamızın e, yöntemi bu bence. Hemen yanına e, bu fiilin bitmesi için başka bir fiilin başlaması gerekiyor mu? Bunu düşünelim. Acıkmak. Neyi acıkmak? Zaten nesne alamayan bir şey. Neyi acıkmak? Bu da durum fiili. Burada da iş fiilini bulamadık. C şıkkına geçelim. Bir dakika, biz acıkmak durum değil arkadaşlar. Hiç de uyarmıyorsunuz. <laughs> Acıkmak oluş. Daha az önce örneklerimizde de görmüştük. Acıkmak irademiz dışında gerçekleşen, yani midemizin anlık o an besin yetersizliğinden oluşan bir şey. Bu oluş fiili yanlış yazdık. Ya ama yine de cevabımız olmamış oluyor. Çünkü iş fiilini bulmamız gerekiyor. Ağlamak. Ee, neyi ağlamak? Olmuyor. Zaten ağlamak e, bir durum bildiren fiilimiz. Oturmak da durum. Yine cevabımız olmayacak. Büyümek oluş. İş yok. Yolmak. Neyi yolmak? Saçını başını yolmak olur. İş. Kırmak. Neyi kırmak? Ee, iş. Duvar, <laughs> duvar kırmak diyecektim. Buraya duvar yazacaktım. Kırmak, kalbini kırmak. Saçmak, neyi saçmak? Bunların da hepsi iş çıktı. Cevabımız umarım E'dir. Hiçbirini de bulamadık. Atmak, neyi atmak? Koltuğu atmak, kalemi atmak, kolunu dışarı atmak gibi de olabilir. Yani iş fiili. Kalkmak, bu zaten durumdu. Kalkmanın bitmesi için ya, e, oturmak olabilir. E, başlaması gerekiyor. Sararmak, sonunda <laughs> cevabımızı bulduk. Sararmak zaten yaprakların sararması kendiliğinden olan bir şeydi. Yani oluş fiilimizde. Cevabımız E şıkkı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, fiil konusunun ilk ayağını bitirmiş olduk. Anlamlarına göre fiiller. Ee, diğer videolarımızda yine fiil konusunda devam edeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, başarılı, mutlu günler dilerim.